Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 7 Temmuz 2024 Pazar, görüldüğü üzere saatler 11 dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. 5 Temmuz 2024 Cuma gününü Katmerciler Araçüstü Ekipman Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi nasıl geçirdi, neden tavanladı? Buna yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu çekiyoruz. Katmer'e geçmeden önce BIST 100 hakkında birkaç kelam edelim kısaca. BIST 100 5 Temmuz 2024 Cuma gününü 10.851 puandan kapattı kısmi negatif şekilde. Seans açılışında iyiydi. 10.950 puan seviyesini test etti. Bu noktadan gelen sert satışlarla peyderpey geri çekildi ve 17-15 sularında 10.800 puanın altına kadar sarktı. Bu noktadan da tepki alımları geldi. Önce 10.800'ün üzerine ve ardından da 10.850'nin üzerine attı BIST 100 endeksi. Günlük bazda kısmi negatif performans göstererek 10.851 puandan günü ve haftayı kapattı. Yarın itibariyle borsada yeni hafta başlayacak. Katmer hisse ise BIST 100 düşerken pozitif ayrıştı ve günü haftayı pozitif kapattı. Tavanda kapattı. 9 lira 2 lira 78 kuruşla %9,88'lik artış ki bu da tavanıydı. Gün içi görmüş olduğu en düşük seviye 2 lira 55 kuruş oldu. En yüksek seviye ise 2 lira 78 kuruş ki bu da tavan seviyesiydi. Ağırlıklı fiyat ortalaması 2 lira 73 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının 5 kuruş üzerinde kapanış yaptı. Takribi %2'ye denk gelir. Bu da pozitif. Hacmi 191 milyon lotun üzerinde oldu. Bunun da TL karşılığı 522 milyon lira olarak gerçekleşti. Geçtiğimiz günlerde bilindiği üzere katmerciler ile ilgili bir video daha çekmiştik. 2 Temmuz 2024 katmer tavan oldu. Katmerciler borsada bugün hisse kim aldı, kim sattı, AKD nasıl başlıklı videomuz 3-4 gün önceki video görüldüğü üzere. Katmer iyi bir haftayı geride bıraktı. Son 5 işlem gününde görüldüğü üzere artışı %27'yi buldu. Son bir ayda da artışı %40'ı geçti. 1.80'lerden 2.80'lere kadar ciddi şekilde bir prim yapmış oldu son bir aylık zaman diliminde. Şöyle 6 aylık yaptığımızda görüldüğü üzere bunlar günlük mumlar, günlük grafik burası. Şurada bir ikili dip formasyonu oluşturmuş 1.96 ve 1.94, ardından da yukarı hamle geldi. Peki bu keskin yukarı hamle neden geldi? 1.90'lardan 2.80'lere nasıl gittiyse Büyük oranda bunu etkileyen şey kayıtlı sermaye tavanının artırılması ve süre uzatımı hakkında yönetim kurulunun aldığı karar. Katmerciler Yönetim Kurulu bu konuda bir karar aldı ve SPK'ya başvuruda bulundu. Nedir bu karar? Şirketin halihazırda ödenmiş sermayesi 1 milyar 87 milyon 500 bin TL seviyesinde bulunuyor. Daha doğrusu pardon, kayıtlı sermaye tavanı bu seviyede bulunuyor. Ödenmiş sermayesi de zaten buna çok yakın, 1 milyar 76 milyon lira düzeyinde. Yani neredeyse kayıtlı sermaye tavanıyla ödenmiş sermayesi aynı düzeyde bulunuyor şirketin. Şimdi şirket aldığı kararla bu 1 milyar 87 milyon liralık kayıtlı sermaye tavanını 16,5 milyar liraya çıkarmak istiyor. Ve bununla ilgili de aldığı karar kapsamında SPK'ya başvuruda bulunacak. SPK bunu ne zaman onaylarsa şirketin kayıtlı sermaye tavanı 16,5 milyar liraya çıkmış olacak. Peki bu karar neden bu kadar önemli ve şirkete tavan yaptırdı, hisseye tavan yaptırdı bir haftadır? Yükselişi neredeyse %30'u buldu. Şu nedenle biraz önce de söylediğim üzere şirketin ödenmiş sermayesi ile kayıtlı sermaye tavanı neredeyse birbirine çok yakın. Kısacası sermaye tavanını doldurulmuş durumda, ödenmiş çıkarılmış sermaye limite ulaşmış durumda. Şirketin kayıtlı sermaye tavanını 16 milyar liraya, 16,5 milyar liraya çıkaracak olması yatırımcılarda demek ki bu şirket bedelli ya da bedelsiz sermaye artırımı yapacak izlenimi oluşturdu. Peki yapabilir mi bedelsiz sermaye artırımı? Buna da bir kısaca göz atalım. Şuradan finansal bilgiler dediğimizde şirketin güncel olarak öz kaynaklarının ne durumda olduğuna göz atabiliriz. Zaten herkese açık veriler. Siz de istediğiniz zaman bunu kontrol edebilirsiniz. 2024 ilk çeyrek verilerine göre şirketin öz kaynakları 4 milyar liranın üzerine çıkmış durumda. Ödenmiş çıkarılmış sermayesi de 1 milyar seviyesine dersek %300 %400 oranında bedelsiz sermaye artırım potansiyeli bulunuyor. Ancak bu illa yapacak ya da illa bu oranda yapacak anlamında değil. Adı üzerinde potansiyel. Hem bedelli hem bedelsiz de yapabilir. Aynı anda bu kararı da alabilir. Örneğin şu anda Kontrolmatik'in hem bedelli hem de bedelsiz sermaye artırımı SPK onayında beklemekte. Kısacası şirketin kayıtlı sermaye tavanını 16,5 milyar liraya çıkarmak istemesi yatırımcılarda demek ki bir sermaye artırımı gelebilir şeklinde yorumlandığı için tavan yaptığını, bu nedenle yükseldiğini söylemek mümkün.
Görüldüğü üzere fiili dolaşımdaki pay oranı %80'e yakın. Bu nedenle açıkçası bir miktar bedelli sermaye artırımı ihtimali de olduğunu da düşünüyorum. Bunu da antiparantez belirteyim ve geçelim tekrar 5 Temmuz'un AKD'sine, tahtasına ne durumdaydı? Son derece ciddi alıcılı kapattı 5 Temmuz'u Katmer hisse. Bu kapanış tahtası. Kapanış tahtasında 2.78 tavan fiyatında 200 milyon lottan fazla alım emri beklediğini görüyoruz. Bu lotların özellikle 276 emirde verilmesi önemli. Neden önemli? Az sayıda emirde verilmiş. Yani kurumsal yatırımcıların emir girdiğini görmek mümkün. Zira az sayıda emirle çok sayıda lot girilmiş. Bunu da bireysel yatırımcı giremeyeceğine göre demek ki kurumsal yatırımcı tavana son derece ciddi sayıda emir girmiş. Gelelim AKD'sine. Tahta kapanışı bu seviyedeydi. AKD'si ne durumdaydı? Görüldüğü üzere 5 Temmuz 2024 Cuma günü Katmer tahtasının AKD'sinde alım tarafında BOFA'yı yaklaşık 29 milyon lotla ilk sırada görüyoruz. 2.75 ortalamayla 30 milyon lota yakın almış. Şeker Yatırım 9,5 milyon lottan fazla almış. Deniz Yatırım 3 milyon lota yakın. İCBC Türkiye 3 milyon lota yakın. Yatırım Finansman 2 milyon 350 bin lot dolayında ve diğer aracı kurumlarda 2 milyon 800 bin lot dolayında alım yapmışlar. Satış tarafının daha dağınık olduğunu görüyoruz. Yapı Kredi 9 milyon 300 bin lot dolayında satmış. Garanti BBVA 8,5 milyon lot seviyesinde satış yapmış. Halk Yatırım 7 milyon 200 bin lot, Phillip Capital 6 milyon lottan fazla, Ak Yatırım 4 milyon 300 bin lota yakın ve diğer aracı kurumlarda 14,5 milyon lota yakın satış yapmışlar. Satış tarafının dağınık olduğunu, alım tarafının ise BOFA ve Şeker Yatırım öncülüğünde değerli toplu olduğunu görüyoruz. Zaten hissenin de bu sayede tavan yaptığını söyleyebiliriz. Peki yarına nasıl başlar? Öncelikle şunu belirtelim. Şeker Yatırım bilindiği üzere genellikle tavan olan hisselere koşturarak gelip alıyor ve ertesi günde karını alıp çıkmaya çalışıyor. Bu nedenle Şeker Yatırım bu 9,5 milyon lotu yarın satmaya çalışırsa tahtadan şaşırmayın. Zira genel olarak karakteristik yapısı bu şekilde hareket etmekte. Bu nedenle dikkatli olmakta fayda var yarın için. Şeker Yatırım satmaya çalışırken esas BOFA'nın ne yapacağı önemli. Muhtemelen biraz artı açacaktır. Artı açtıktan sonra BOFA satışa geçecek mi geçmeyecek mi? Bunu iyi takip etmekte fayda var. İlk girecek arkadaşlar için her zaman söylüyorum, mutlaka paranızı bölün. 3'e 4'e 5'e minimum bölün. Yedek akçe ayırın maliyet düşürmek için olası ters bir durumda.
Ve kademeli alıma satıma özen gösterin. Zaten elinde olan kişiler büyük oranda kardadır. 1.80-1.92 civarından alanlar kardadır. Onlar için elbette söyleyecek bir şey yok. Mutlaka yedek akçeniz bulunsun. Zira terste kalındığı zaman uzun süre beklemek yerine maliyet düşürebilmek önemli oluyor. Şu anda hisse pozitif göstergeler içerisinde uzun vade içinde düşeni kırmış görünüyor. Şöyle baktığımızda uzun vadede düşeni kırmış görünüyor haftalık bazda. Umarım bu şekilde yoluna devam eder. Şirketten bu noktada gelecek bedelli bedelsiz duyuruları da önemli olacaktır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu hafta sonları, gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.